Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Emanet dizisinden oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Yaman ve Seher'den bu akşam çok romantik bir akşam yemeği göreceğiz arkadaşlar. Seher ve Yaman, bakalım Yaman Seher'e onu sevdiğini ve Seher'in kendi ismini söyleyebilecek mi? Seher çok mutlu ve Yaman'ın onunla konuşacağını ve romantik bir şekilde ona söyleyeceğini düşünüyor. Ve bakalım utanıyor hem de bakalım söyleyebilecek mi? Ve biz daha fazla bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de takipte kalırsanız yepyeni bilgileri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik sizlere yepyeni videolar, yepyeni haberleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.